Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Ekim. 16 Ekim bizlere neler getiriyor ona bakacağız. Bugün neler var gündemimizde? Haritalarımı açıyorum. Böyle ekliyorum sayfama. Evet, Ay Koç burcunda güne başlıyoruz. Şöyle size de bakayım değil mi? Sadece haritaya bakmayayım. Evet arkadaşlar, Ay Koç burcunda ilerliyor ve Ay Koç burcundayken bizler böyle içgüdüsel olarak biraz daha hızlanmaya, biraz daha böyle aceleci tavırlara, biraz daha tez canlı olmaya daha meyilli oluyoruz. Agresif tavırlarımız da olabiliyor tabii ki kaza ve sakarlıklara. Ay Koç burcundayken biraz daha açığız. Neden? Çünkü Koç burcu o tez canlı yapısıyla hepimize sirayet ediyor. Bizleri bir miktar hızlandırıyor. Peki biz bu hızı, bu işte tez canlı halleri nasıl iyiye kullanabiliriz? Ya da işte kendimizi nelerden sakınmamız gerekir gibi bazı şeylerde bilgi verelim. Ne diyelim? Ay Koç burcunun enerjisi evet böyle çok ataktır, enerjiktir, girişimcidir, mücadelecidir. Neticede Koç'u Mars yönetir. Savaş gezegeni, aksiyon gezegeni, işte böyle yönettiği burç ve işte kendi kimliği olarak bakarsak da Mars nedir? Savaşçıdır, girişkendir, mücadelecidir. Bizim de hepimizin böyle damarlarına bu enerji yükleniyor ve dolunaya doğru gidiyoruz. Bu enerji biraz daha görünür oluyor elbette. Şimdi hızlanıyoruz. Evet, bu çok güzel ama hızlanırken düşünmeden yaptığımız tüm hareketler, düşünmeden söylediğimiz tüm sözler, düşünmeden söylediğimiz, ifade ettiğimiz tüm duygular bize zarar verebilir. Çünkü Koç'un altında bir düşüncesizlik prensibi de vardır. Çünkü o çok düşünmez, saldırır, atağa geçer, girişir. Burada ne yapıyoruz? Biraz daha mantık diyoruz. Biraz daha sakin ol şampiyon diyoruz ve kendimize bakıyoruz, enerjimizi toparlıyoruz. Çok sıkı bir dolunaya ilerliyoruz. Özellikle ilişkiler açısından çok sıkı, çok sınayıcı. Evet, <clears throat> hani dolunay enerjisi diyoruz ama bu dolunay neticede Koç burcunda, yani terazideki yeni ayın karşısında bir dolunay olduğu için bizi ilişkilerimiz arenasında, ortaklıklarımız, evliliklerimiz, işte kişisel bakım, yani kendimiz ve karşımızdaki insanlarla kurduğumuz ilişkiler açısından bizlere ciddi yaptırımları olacağı benzeyen, aksiyona geç diyen ama sakın düşüncesizce hareket etme diyen bir dolunay arkadaşlar. Hani terazi yeni ayında, yani tutulmasında, biliyorsunuz tutulmalı bir yeni aydı o. Neydi? Bir eşleşme vardı.
Bu eşleşme bu arada devam ediyor. Hani o güney düğüm hattındaydı. İlişkileri daha çok konuşmuştuk yeni ay sürecinde. Şimdi bu ilişkiler ve yine eşleşme ama burada bir karar verme, burada bir yol ayrılığı mı? Burada işte bazı yolunda gitmeyen şeyleri ekarte etmek mi? Bunu nasıl çalıştıracağız? Burayla alakalı bazı durumlar söz konusu olacak. Bu çok kolay olmayacak. Çünkü bir büyük kare enerjisi dediğimiz ya da Grand Cross dediğimiz bir açı kalıbı gelişiyor. Mars'ın tam karşısında bir Plüton var. Yani hareket enerjimiz baskı altında. Bizi böyle rahatsız eden durumlar var. Artık eyleme geç, görmezden gelme diyor. Böyle beynimizi yiyor. Hareketimizi kısıtlıyor, duygularımızı, bedenimizi her taraftan aslında bir baskı var ve güvenlik hissi burada çok büyük önem arz ediyor. Çünkü Mars Yengeç'te. Mars Yengeç'teyken biz daha çok ailemiz için, bağlarımız için, atalarımız için, onlardan getirdiğimiz şeyler için mücadele ederiz. Bizi ne harekete geçirir? İşte vatan sevgisi, vatanın sınırlarını korumak biraz daha geniş kapsamda. Bireysel anlamda da hanemizle ilgili, evimiz ve yuvamızla ilgili bazı hani aksiyonlar alabiliriz ama karşısında yerleşen Plüto buraya baskı yaptığı için biraz daha savaşçı, biraz daha ne yaptığını bilmez bir tavır da sergileyebiliriz. Buraya dikkat, çünkü bu aynı zamanda dolunay enerjisine, yani Güneş ve Ay'a da kare olarak gerçekleşiyor. Şimdi dolunayı akşam Instagram hesabımda Ayen Roots'la ortak bir yayın yapacağız ve orada uzun uzun anlatacağız. İsteyen herkes buyursun gelsin. Benim Instagram adresim de yine YouTube'la aynı. O da Feyza ile Engin Yolculuk. Buyurun gelin, sorularınız varsa, işte burçlar hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa, bu dolunaydan nasıl etkilenecek diyorsanız, ki birkaç gün önce yazmıştım, oradan da bakabilirsiniz ama canlı canlı sorayım ben derseniz de akşam saat 8.30'da Instagram'daki canlı yayında sizleri bekliyorum. O yayından sonra YouTube'a da koyarım. Şimdi bir diğer anlatmak istediğim 16 Ekim çok wow bir gökyüzü yok. Yaptığımız işbirlikleriyle ilgili evet destekleneceğiz. Çünkü Ay kuzey düğümle kavuşumda. Ayın kuzey düğümle kavuşumda olması demek bize yaptığımız işbirlikleri, yani gelecek planlarıyla ilgili destek veriyor anlamına geliyor. Oh, hızlı konuştum galiba. Venüs-Neptün üçgeni gün boyu aktif. Bu gece gerçekleşti. Böyle sabaha karşı kaçmış? 3.48 saat 4'e doğru gerçekleşti. Biz bu Venüs-Neptün üçgeniyle güne merhaba dedik. Biraz daha içsel çünkü birisi balıkta, birisi akrepte. Daha derinde, daha sezgisel, daha duygusal, daha yoğun ilişkiler açısından söylüyorum. Çünkü Venüs aşk gezegeni. Neptün de Venüs'ün aslında volümü yükseltilmiş hali. Evet, negatif açılarda ne diyoruz? Sisli puslu yerler, bilinmeyen, işte sudan gelen zararlar olabilir, zehirler olabilir, gazlar olabilir diyoruz ama iyi açılarda Bize ilahi sevgiyi, ilahi aşkı anlatan, koşulsuz sevgiyi hatırlatan da bir gezegenimizdir Neptün ve sanatla, yaratıcılıkla alakalıdır. Venüs-Neptün üçgeni öncelikle kişisel olarak bakarsak kişisel bakım, alışverişler, işte kendimize yapacağımız bazı güzellikler ya da evimize yapacağımız bazı güzellikler bu konularda güzel destekler verir. Ama hani işin içinde Neptün var ya, şimdi burada biraz daha yaratıcılık, biraz daha sanatsallık devreye giriyor ve aşk ilişkilerinde de derinleşmeye, hadi biraz daha derinleş. Burada biraz daha romantizm olarak çalışabilir, ilişkilerin güçlenmesi, derinleşmesi, yoğunlaşması, insanların birbiriyle ilgili empatinin yükselmesi anlamına da gelebiliyor. Bugün güzel romantik zamanlarda geçirilebilir diyoruz. Hani Güneş de Juno ile kavuşuyor. Juno ne demiştik? Bizim ruh eşimizi anlatan, bunu temsil eden bir yapı. Güneşin Juno ile kavuşması, işte Venüs'ün Neptün'le üçgeni burada bize aşktan, duygusallıktan, duygulardan, yaratıcılıktan, sanatsallıktan ve yaratım, hani manifesting dediğimiz ibadet ve dua, bunları da dahil edersek burada çok güzel enerjiler açığa çıkarıyor. Yarın dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın gerçekleştiği saat kaçtı? 14'lü bir rakamda 14.26'da bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunaydan birkaç saat sonra Venüs Yay burcuna geçiyor. Şimdi gelelim birazcık Venüs Yay burcunu konuşmaya. Aslında bu yayını açmamın en büyük sebebi Venüs'ün Yay burcuna geçişi. Şimdi önden önden bilgi verelim. Venüs Yay burcunda ne demek? Birincisi, Yay burcunun temsil ettiği konular: uzaklar, yabancılar, yabancı diller, yabancı kültürler, din, felsefe, yayıncılık, hukuk, hani uzak yerlere seyahatler, seyahat planlamaları, uzaklardan gelecek akrabalar ya da işte uzaklardaki akrabalar, bunları temsil eden bir alan. Yani Yay burcu neleri ifade eder? Akademik bilgiyi ifade eder. Üniversiteleri, akademileri yine Yay burcu tanımlar. Yani Venüs'ün Yay burcunda olması bu konularda bir güzelleşme. Yani çıktığınız seyahatten fayda görme. Kurduğunuz bir yabancı iletişimle, yani yabancı biriyle kurulan bir iletişimden fayda görme. İhracattan, ithalattan, yurt dışı bağlantılı işlerden fayda görme. Tabii ki olumlu açılarıyla bunları söylüyoruz. Olumsuz açılarda ne oluyor? Buralarda pürüzler meydana gelebiliyor. Genel olarak Venüs'ün Yay burcu transiti, şimdi yayın konularında bir Venüsyen etki, bir güzelleştirme var. Peki Venüs'ün konularında yayın etkisi nasıl olacak? Yay burcu nedir? Maceracıdır, keşfi sever, seyahat etmeyi sever.
Çapkındır. Her mavi boncuk dağıtana işte böyle bir meyletme özelliği vardır. Hareketlidir. Pek çok zaman gergindir. Demek ki aşk ilişkilerinde harekete geçiyoruz, yerimize sığmıyoruz. Tabii burada negatif olaraktan nasıl çalışabilir? Her mavi boncuk dağıtana işte yanaşma ya da ona yönelme meyli bizi biraz yorabilir, gerebilir, karşımızdakini de gerebilir. Ama burada ilişkilerin renkleneceği, eğlenerek, iyimserlik dolu bir ilişki süreci olarak da burayı yorabiliriz. Hangi tarihler arasında? 17 Ekim 11 Kasım arasında Venüs Yay burcunda. Peki bu kimlere yarayacak diye bakarsak tabii ki yaylara yarayacak. Kendi bilinçlerine, kendi işte inançlarına uygun bir aşk yaşama ortamı sağlayacak Venüs'ün yay transiti yaylar için. İkinci olarak tabii ki ikizlere de yarayacak ama ikizlerde biraz daha böyle çatışmacı da olabilir çünkü tam karşısından bir Venüs geçiyor. Ama burada bir aşk getirme, bir evlilik adımı atma, bir birlikteliğe adım atma gibi bir şey de olabilir ikizler için. Yayda olduğu için ateş elementi, demek ki diğer ateş elementi burçlarımıza da çok yarayacak bu. Aslanlara ve koçlara. Yıldızları parlıyor. Hareket halinde o kucaklayıcı enerjileri, girişken enerjileri aşka doyacak diyebiliriz. Bunun haricinde kimlere yarıyor dersek tabii ki terazilere ve kovalara da yarayacak. Özellikle kovalar bu dönemden çok keyif alacak. Neden? Kovalar özgürlükçüdür. Yay da özgürlük arayışındadır. Hani keşişler de mesela yayla, seyyahlar da yayla temsil edilen gruplara dahiller. Kovanın da zaten bir özgürlük anlayışı var. Kova da yay kadar iyimser olmasa da özgürlük alanına, arkadaşlığa, dostluğa çok önem veren bir burcumuz. Demek ki kovalar da dişlerine göre bir ilişkiye başlayabilirler. Böyle biriyle tanışabilirler. Ağzım kurudu, bir saniye. Hoş geldin Mehmetciğim. Ne dedik? Evet, hava grupları da ateş grubundaki bir Venüs'ten tabii ki fayda görecekler. Terazilerde zaten hava elementi burçları olduğu için ateşin yanmak için havaya ihtiyacı var. O yüzden birbiriyle uyumlu elementlerdeki sembolizmalar birbirine desteklerler. Şimdi gelelim bakalım koçlara. Şuradan bir tane harita açayım. Koçlar bu etkiyi hangi alanda alacak diye bir bakalım. Hemen hazırlıyorum. Bu arada bir yandan da konuşmaya bakıyorum.
Koçların 9. evi, yani aslında tam olarak yay konuları hakim ve burada belki Koç burcu uzak mesafeli ilişkilere yelken açacak, belki uzaklara gidecek koçlar ya da dış ticaret, işte ithalat, ihracat gibi yurt dışı bağlantılı işlerden, reklamcılık, yayıncılık, hayat felsefesi gibi konularda bir iyileşme, güzelleşme ortamı yaşayacaklar. Boğalar Venüs'ün yay transitini 8. evden alacaklar. Demek ki boğaların hayatında 8. ev konularında bir iyileşme etkisi olacak. 8. ev konuları derken ne demek istiyor şimdi bu kadın diyeceksin. 8. ev konuları dediğimiz eşin parası, ortaklı gelirler. Yine para ve sağlık evi. Bir ameliyat gündemi varsa, yükseleni boğa olan arkadaşlarım bu ameliyat, bu operasyon, bu estetik işlerini Venüs'ün yay transiti boyunca yapabilirler, yaptırabilirler. Çünkü yaptıkları işten tabii ki Venüs'ün de açılarına bakmak kaydıyla hangi günler buna uygun? Tüm estetik operasyonlarını 11 Kasım'a kadar yapabilirler. Burada danışmanlık alsınlar derim, kendi haritalarıyla da uyumlu bir yerde olması adına. İkizleri söylemiştik. İkizler 7. evlerinde ağırlıyorlar. Yani evlenecekleri kişiyle tanışma ihtimali. Evli olanlar evliliklerinde ya da ilişkilerinde, biliyorsunuz 1,5 yılı aştıktan sonra artık ilişkiler, yani 13. aya girdikten sonra biraz daha hani astroloji gözüyle söylüyorum, biraz daha evlilik olarak biz bunu yormaya başlıyoruz. Çünkü artık herkesin bildiği düşünülerek bu aşktan çıkıyor. Kalıcı, güzel, işte herkesçe bilinen bir ilişki olarak adlandırılıyor. 7. eve düşüyor. İkizlerin aşk hayatı, yani daha doğrusu evlilik hayatı, ortaklıklarıyla yaptıkları işlerden, eğer danışmanlık yapıyorlarsa danışmanlıklardan para kazanacakları, yine aşkı bulacakları, belki evlenecekleri bir süreç. Yengeçlere gelirsek, yengeçler 6. evlerinde. Demek ki iş ortamları ve sağlıklarıyla alakalı güzel gündemleri olacak. Burada kendilerini güzelleştirmek, ofislerini güzelleştirmek, yanında çalıştıkları ya da ofis arkadaşlarıyla aralarını iyileştirmek adına güzel etkiler olacak. Bir sağlıklı beslenme programı, işte bir aktivite, spor planı programı içerisine de dahil olabilirler. 6. ev konuları aktif. Aslanlara geliyoruz. Aslanlar zaten direkt aşk evinde bunu ağırlıyor. Yani aşktan yana şansı en yüksek olan grubumuz aslanlar diyebiliriz. Aslanlar aşkı bulabilir. Aslanlar sanattan, sahneden, spordan, hobiden para kazanabilir bu süreçte.
Kendilerini ortaya koydukları, kendilerini iyi ifade ettikleri alanlarda para kazanma olasılıkları var. Şansları da yüksek. Hani loto falan oynasınlar mı, böyle şans oyunları oynasınlar mı? Haritalarına da bakmak lazım. Kendi haritalarında şansı nerede, nasıl çalışıyor, çalıştırıyor buna bir bakmak lazım ama evet, şansı yükselten bir durumda. Yatırımlardan da yüzleri gülecektir. Başaklara geldiğimizde, şimdi başaklarla ilgili 4. evden bir Venüs geçiyor. Ev ve aileyle ilgili, yuvayla ilgili bir güzelleşme, güzelleştirme, belki evlerine bir şeyler alma eğilimi, aile içindeki bağları sağlamlaştırma, güzelleştirme, aileyle keyifli zaman geçirme, belki aileyle tatile çıkma, belki onların yanına gitme şeklinde gelişebilir başaklar için. Terazilere geldiğimizde teraziler ne yapıyor Venüs Yay transitinde? 3. evlerinden ağırlıyorlar. Yani kardeşlerle, kuzenlerle eğitim konularında fayda ve fırsatlar görebiliyor. Bunu aşka nasıl çeviririz diye sorarsak çok yakın çevrelerinden, belki kanka dedikleri biriyle aşk yaşama potansiyeli verebilir. Bunun haricinde eğitimler, araştırmalar, kısa seyahatler <clears throat> konusunda yine terazilerin şanslı olduğu bir süreç diyebiliriz. Hani 9. evde de Jüpiter'i ağırlıyorlar. Jüpiter ikizlerde bildiğiniz gibi. Burada hani uzaklar yakınlar birlikte çalışıyor aslında. Gelelim bakalım terazi dedik, akreplere gelelim. Akreplerin ikinci evinden bir Venüs geçiyor. İkinci ev bizim değerlerimizin evi. Öz değerimiz de diyebiliriz biz buna, parasal kazançlarımız da diyebiliriz. Kendi var ettiğimiz değerlerdir ama. Hani biri aracılığıyla bize gelen para değil, kendi kazandığımız parayla ilgili bir güzelleşme enerjisi, bir para kazanma potansiyelinde artış diyebiliriz. Akrepler para kazanıyorlar. Tabii ki burası sağlık anlamında da, sağlık da bizim bir değerimiz olduğu için sağlık konusunda da bir güzelleşme olabilir. Kendi özdeğer çalışmaları, eğer böyle hani motivasyonlarını kaybettilerse, biraz içe düştülerse, ben bunu ne yapacağım, nasıl yapacağım diye endişeye düştüyse sevgili akrepler, motivasyon kazanma dönemi diyebiliriz buna. Yaylar birinci evlerinde ağırlıyorlar. Zaten direkt kendileri hayata karşı motivasyonları güzelleşiyor. Hareketleniyorlar, ilişkileri biraz daha güzelleşiyor. Hani Venüs birinci evden geçerken aslında hangi burç olursa olsun, hani akrepteydi akrepleri güzelleştiriyor. Ondan önce terazideydi, terazileri güzelleştiriyor. Venüs geçtiği yeri güzelleştirir. Aldığı olumsuz açılarda negatif şeyleri söyleriz ama hani o aldığı negatif açılara göre genel anlamda Venüs geçtiği yeri güzelleştiren bir sembolizmadır. Demek ki yaylar bu dönem pırıl pırıl parlıyor. Böyle etrafta gezerken gözünüze takılan aurası böyle pırıl pırıl olan insanlar gördüğünüzde ya Venüs'ü yay, ya birinci evi yay, ya burcu yay diyebiliriz biz bu insanlara. Gözümüze daha bir tatlı, daha bir hoş görünecekler.
Aynı şekilde kendilerini güzelleştirmek için de yay burçları bu transiti değerlendirebilirler. Ne yapabilirler? Estetik yaptırabilirler, işte, makyajla gezebilirler, saç bakım, hani imaj değişikliği, bunları yapabilirler. Bol bol seyahat edebilirler. Kendilerini motive eden pek çok şey yapabilirler sevgili yaylar. Geliyoruz oğlaklara, yükselen oğlaklara. Şimdi yükselen oğlakların 12. evinde, bilinçaltı kısmında bir Venüs etkisi. Bu biraz daha içeride çalışan bir etki arkadaşlar. 12. ev bizim hani çok gözle görmediğimiz daha derin sularımız, rüyalarımız, bilinçaltımız, bilinç dışımız, gizli düşmanlıklarımız ya da gizli düşmanlarımız, işte yurt dışına yerleşme planlarımız ama böyle içeride olan, işte kapalı yerler, hastaneler ama uzun süreli hastaneler. İşte bakım evleri olsun, hapishaneler olsun, hastaneler olsun, buraları çağrıştıran, daha kapalı olan bir alandır 12. ev. Ve Oğlak burçları burada bir şeyi açığa çıkartmak üzere bir Venüs transiti yaşayacaklar. Rüyaları aktifleşebilir, rüyaları derinleşebilir, rüyalardan gelen mesajlar artabilir. Burada belki bazı gizli düşmanlıkların sonu gelebilir. Belki kişi kendine bir düşmanlık besliyordur, kendi kendini yiyordur, depresyondadır, depresyonunu iyileştirme fırsatı bulabilir. O yüzden burada Venüs'ün yay transitini çok gözle görülür olmasa da iç biliş olaraktan oğlaklar çok derinden yaşayacaklar diye düşünüyorum. Sonra geliyoruz kovalara. Kovaların 11. evinde. Kovalar sosyalleşiyor. Arkadaşlıktan bir aşk doğabilir. Siyasetle ilgilenebilir. Sözleri güzelleşebilir, ifadesi güzelleşebilir. 11. evden bir Venüs geçiyor. Kendini arkadaş ortamlarında, işte geleceğe dair umutlarını konuşurken, planlarını konuşurken daha iyi hissedebilir, planlar kurabilir. Sosyal çevreyle bir işbirliği yaparsa buradan para kazanabilir. Bu şekilde diyebiliriz. Peki balıklar ne yapıyor? Balıklar Venüs'ün yay transitini 10. evlerinde yaşıyor. Bu bir statü değişimi olabilir. Hani gerçi Satürn de zaten balıkta, balıkların, yükselen balıkların hayatını oldukça sağlamlaştıran ve dönüştüren etkilere sahip. Şimdi burada bir Venüs'ün 10. eve gelmesi terfi alabilir, iş değişikliği yapabilir. Bu süreçte belki Anne baba olabilir. Yani statü diyoruz ya, hani eşten anneye burası evrilebilir. İş yerinin adresi değişebilir. Yani iş değişikliği yapabilir. Burası eve de yansır. Yani ev iş hattında bir güzelleşme enerjisidir. Bu aynı şekilde bu arada başaklar için de geçerli. Başaklar da ev ve iş arasındaki dengede bir güzellik, bir uyum yakalama fırsatı bulabilirler. Balığa gelmişiz ve son burcumuz zaten. Venüs'ün yay transiti hangi evimizden geçiyorsa oraya bir güzellik enerjisi getiriyor. Dilerim hepimize çok güzel enerjiler getirir. Venüs bizim küçük iyicilimizdir. Geçtiği yeri güzelleştiren bir gezegendir. Hangimiz nereden alıyorsak öncelikle lütfen yükselen burcunuz gözüyle okuyun ya da dinleyin. Ondan sonrasında güneş burcunuzu dinleyin. Hatta neyse onları ben bir dahakine bir de evler olarak anlatırım sizlere. Biraz daha sizlere de yerleşmiş olur. Astroloji okuryazarlığı, hani ne demek istiyor bu insanlar dediğinizde orada bir şeyler biraz daha oturabilir. Evet. Günaydın Mehmetciğim, günaydın her bir emlak. Benim Venüs yay transitiyle ilgili söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Yani ateş grubu burçlarımıza, yaylara, aslanlara, koçlara bu fayda ve fırsatlar getirecek. Hava gruplarına da aynı şekilde ikizler, terazi ve kovaya aşk ve fırsatlar getiriyor. Akrep ve boğaların para enerjisini yükseltiyor arkadaşlar. Onun haricinde işte balıklarla başakların ev ve iş hayatındaki güzelleşmelerden söz edebiliriz. Bu süreçte bunu en az hissedecek ya da görünürde en az hissedecek olan burcumuz Oğlaklar ve Oğlakların bu süreçte içlerine biraz daha eğilip Venüs'ün Oğlak'a geçeceği 11 Kasım'da o güzelleşmeye, o güzellikle, o aşka hazır olmasını temenni ediyorum. Dilerim bu dönemi iyi geçirirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. 23 dakikadır burada konuşuyormuşum. Uzunca bir yayın oldu ama Venüs'ün yay transitini gayet geniş şekilde anlattığımı düşünüyorum. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Akşam Dolunay'ın burçlara etkisini, Dolunay'ın sizin burcunuza, yükseleninize olan etkisini öğrenmek istiyorsanız buyurun Instagram'daki canlı yayına gelin, sorularınızı da yanınıza getirin. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız, iyi ki güzel günlerde burada buluşuyoruz. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.